Herkese yeni bir pubg Mobile videosundan selamlar. Bugün klasik modda Erangel'da Duo vs Squad oynuyoruz. Herkese iyi seyirler. 1, 2, onlar da buraya gelmiyor galiba. Allah kahretsin. Ya tüh, burayı alamadık ya la. Ananı avran. Nereden geldi lan bu? <laughs> Burak yukarıda adam. Ulan bota bakayım derken. Come here. Come here. Ha bir daha göstersene, bir daha göstersene. Canı çok az Burak. Canı çok az. Tamam baydım onu. <laughs> Git kanki. Kari. Bu ne oğlum? Oğlum put getirmişler oyuna. Aha araç geçiyor. Kanki şurada.
Düşman görüldü.
Headshot yedi. Oğlum bunlardan ne ping varmış.
Enemies ahead.
Body shot yedi. Gel onu basak istiyorsan ya bunlara. Alırız. Buggy nerede basak bunları? Soldan git ama şu şeyin karavanın oraya git şuraya.
Düşman görüldü.
Enemies ahead.
Ha oradan mı? Tamam oradan gel. Tam oradan gir. Geldik. Bir tanesi şeyin içinde.
Enemies ahead.
Hadi bir daha çıkar. Bir daha çıkar. Hadi bir daha çıkar. Bir tane soldan, ha sen sola baksan kanki. Az siktir, bomba geliyor. Sen bize bomba atmak, ben de sana bomba atmak. Sen bombayı tutmak.
Kilimi mi çalıyorsun lan pezevenk? Kanka sen sola bak, sola. Arkadan gelmesin, arkalamasın bizi. Nerede bunlar? Gel gel soldan yanaşak kanki. Gel gel şuradan. Aha önümüzde adam.
Enemies ahead.
Aha kaçıyorlar. Yazıkla adamı bıraktı kaçtı hain. Hain arkadaş. Şunların lootuna bakacağım. Oo bayağı yedi. Şuradan tarayacağım. Üf ne vurdum be. Gitme derim. Bir dursana kanki, bir dursan sabit dursana bir. Dursan kanki, bir dursan sabit. Baydım. Oğlum aracın içindeyken gözüküyor, burada gözükmüyor ya. Ne enteresan bir şeymiş. Yo gözükmüyor. Şeye gitsen kanki acil. Bizim gemi bulmamız lazım. Kutusu değilse eğer. Yo. Aha yüzüyor harbi la. Gemiyle çarpınca bir şey oluyor mu ki acaba? Kanki kıyıya gelecek bu. Biz burada bekleyek, kıyıya gelecek o. Gel gel görmemiş gibi yap gel.
Enemies ahead.
O alan da ölecek. Gel kanki. Nerede? Nerede? Hangi tepede?
Enemies ahead.
Gel bir bakak ona kanki. Aha gördüm. Sabit duruyor kanki.
Enemies ahead.
Headshot. Onu bitir kanki.
<laughs> Nereye kaçtılar la? Basak istiyorsun kanki onları. Ya da durak durak, bu yerimiz iyi. Bunlar öndekilerle çatışıyor, şu evde dolu.
Düşman görüldü.
O da bayıldı. O da body shot yedi. Şu soldakilere bakalım kanki. Bir de arkamıza bakalım. Kanki gel gel, en iyisi karşıya geçecek. Araç nerede? Aracı alsana, karşıya geçecek. Şu ağzın benzini var mı, ona gidelim. Varmış. Gel gel. Şuradan oynayacağız. Baba baba baba, araç adamlara bak. Ama mecbur gelecek şu yan evdeki.
Arkadan Doğuş geliyor geliyor Doğuş ya.
Söylesene.
Şurada var.
Dur dur. Nerede? Tamam. Dursana kanki, ben onu AVM ile bayıltım. Ha bir daha göster. Ha uşağım bir daha göster. Kanki şu kaldı. Bizi açıkta yakalamaz.
Ben arkamıza bakıyorum sen Doğuş.
Tamam kanki.
Bir drop var gidiyor şimdi.
Adam <laughs> nerede göremiyorum. Aynı yerinde mi?
Bilmiyorum ki Doğuş ben de onu ya. Biz olmasın şu arkamızda.
Neyse alan geliyor şimdi, çıkacak mecbur. Bakalım nereden çıkacak. AVM ile aldım onu. Ananı avradını.
Doğuş burada Doğuş ya.
Oğlum ne ara gitti oraya? İçeri gelebiliyor musun kanki? Yoksa cover'da mısın?
Doğuş geliyor mu?
Geliyor mu? Tamam. Oğlum nerede bu? Bakayım. Sen görebildin mi?
Yok Doğuş yukarıda galiba yani. Yukarıda.
Ha mecbur gelecek o buraya da. Ben göremedim adamı.
Aa, önümüzdeki adamı kim vurmuş lan? Aa, önümüzde adam yokmuş. Aha, gördüm adamı. O ne la? Bakalım adama ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef win alamadık ama güzel bir oyundu. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.